Selamünaleyküm sevgili Abdestli Hoca TV izleyicileri. Yepyeni bir Zannımca adlı programımızda karşınızdayız, huzurlarınızdayız. Bugün sizlerle beraber inşallah hep beraber Cem Karaca'nın Allah rahmet eylesin İşte Geldik Gidiyoruz güftesinin, müziğinin sözlerine bakacağız hep beraber. Oradan zannımca, kendi zannımca çıkarabileceğimiz derslere bakacağız ve bundan sonra dinlerken inşallah bu konuştuklarımız hatırımıza gelecek. Ben şöyle sözleri bir okuyayım, sonra sizlerle beraber konuşalım. Diyor ki, bir çiviyi çakar gibi vura vura günlere, dört nala gidiyoruz bizi bekleyen yere. Halimize şükran mı isyan mı etmeli, bütün bir ömür rüyaysa uyanıp kalkmamalı mı? İşte geldik gidiyoruz bilinmez bir diyara, eskiden karpuz idik, şimdi döndük hıyara. Evet, burası ilginç. Sonra devam ediyor. Bir ayvayı dişler gibi ısır ısır ömrümüzü, bir girdapta dönüyoruz yaşamadan günümüzü. Deli gibi kutluyoruz yılbaşı doğum günümüzü, doğuma da ölüme de çiçekler yolluyoruz. Sevince de kedere de çiçekler yolluyoruz. İşte geldik gidiyoruz bilinmez bir diyara, eskiden karpuz idik şimdi döndük hıyara diye devamında nakarat. Şimdi burada çok önemli hususlar var. Cem Karaca Allah rahmet eylesin. Öldüğüm zaman beni tekbirlerle gömün, alkışlarla değil diyen ona da selam olsun. Allah rahmet eylesin. Allah korktuklarından emin eylesin. Mekanını cennet eylesin diyelim. Şimdi Cem Karaca'nın bu yazdığı sözlere baktığımızda, okuduğumuz sözlere baktığımızda bir çivi çakar gibi vura vura günlere diyor. Dört nala gidiyoruz bizi bekleyen yere. Değil mi? İnsan diyelim ki bu hayatının başı olsun, burası da hayatının sonu olsun. Buradan buraya ne yapıyor? Doğumundan ölümüne koşuyor. Yani bu arada sürekli koşuyor ve buraya varmak istiyor. Menzili burası çünkü. Yani öleceği gün. İşte dört nala biz o güne gidiyoruz ve her günü bir sonraki günü bağlayarak yaşayıp o son güne doğru gidiyoruz. Şimdi burada yaşadığımız bu süreçte 80 yıl, 60 yıl, 50 yıl her neyse fark etmeksizin burada biz şükür mü ediyoruz yoksa isyan mı ediyoruz? Aslında bunu bize hatırlatıyor. Yani halimize şükran mı, isyan mı etmeli dediğimize her anımıza şükür mü ediyoruz? Yoksa her anımıza niye benim başıma geliyor ya? Bunlar niye benim başıma geliyor diye isyan mı etmeliyiz? Allah muhafaza isyan mı ediyoruz? Bunu bize hatırlatıyor.
Ve bütün bir ömür rüyaysa uyanıp kalkmamalı mı? Yani sen hayatı bu dünyadan ibaret görüyorsan ve bu hayatı da bir rüya olarak görüyorsan, işte istediğini yapan, dilediğini yapan, yiyen, içen, yaşayan gibi bir hayat istiyorsan, sanki rüyadaymışçasına bunu yaşıyorsan, nasıl olsa kimse hesap sormayacak diye yaşama bence. Ve bize hatırlattığı nokta da Cem Karaca'nın burada. Ve asıl önemli olan bence ki komik diye de görünen ilk başta, diyor ki işte geldik gidiyoruz bilinmez bir diyara. Bilinmez diyardan kastı Allahu alem. Şimdi hepimizin akıbetinin ahirette ne olacağını bilmiyoruz. Bilinmez bir diyara kastettiği şey bu. Hepimiz mahşer meydanında toplanacağımızı, Allah'ın huzurunda hesaba çekileceğimizi çok iyi biliyoruz. Lakin akıbetimizin ne olacağını bilmiyoruz. Sadece hüküm Allah'ındır. Bizi affetmesi de affetmemesi de Rabbimizin takdirindedir. Ve eskiden karpuz idik, şimdi döndük biz hıyara derken, şimdi karpuz sulu, hoş, güzel bir meyve. Değil mi? Tadı güzel, kokusu güzel, rengi güzel, insanı cezbeden bir meyve. Ama şimdi döndük biz hıyara derken, yani bu iki metafordan kastettiği şey, Anadolu'da hıyar dediğimiz şey olmamış, daha olgunlaşmamış karpuz, kabak tarzı, işte kavun gibi bu türevler için de kullanılan bir kelime. İnsan doğduğu zaman Rabbimizin Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla bildirdiği gibi İslam fıtratı üzerine doğuyor. Bu İslam fıtratı üzerine doğup İslam fıtratı üzerine yetiştiriliyor anne baba tarafından ama sonra çocuk kendi hayatını belirliyor ya. Yani ya da işte İslam fıtratı üzerine yetiştirilmezse zaten çocuk işte Hazreti Peygamber'in ifadesiyle Hristiyan, Yahudi veya Mecusi olabiliyor. Ama İslam fıtratı üzerine yetiştirildiğimizi düşünelim. Akıl baliğ olduktan sonra artık emirlerden sorumlu olduğumuz zaman namaz kılmazsak, oruç tutmazsak, zekat vermezsek paramız varsa, işte paramız varsa hacca gitmezsek, iyilik yapmazsak, salih amel işlemezsek, tadımız, kokumuz ilk doğduğumuz anda çok güzeldi, çok keyifliydi, yiyen insan için çok hoştu. Yani öyleydik ama gittikçe neye dönüyoruz? Olmamış, olgunlaşmamış, tadı olmayan, insanların sevmediği, para verip almadığı bir şeye dönüyoruz. Yani işte orada kelek diye ifade edilen ya da işte Cem Karaca'nın hıyar diye ifade ettiği şey aslında kastettiği şey bu.
Çok güzel bir şekilde dünyaya geldik. Ama Rabbimizin bize emanet ettiği ve bizden beklentilerini karşılamadığımız zaman bakın karpuzdan keleğe dönüyoruz. Hıyara dönüyoruz. Karpuzu daha da güzelleştirebiliriz. Daha tatlı, daha şireli, daha olgunlaşmış ve yiyen için çok keyifli bir hale de getirebiliriz. Rabbimizin emir ve yasaklarına uyarsak, onları yerine getirir isek ama getirmez isek bu ilk anımızdan daha kötü bir yere doğru gideriz. Ki insan biliyorsunuz meleklerin de üzerinde bir makama da çıkabilir. Şeytanın da aşağılık olanların da aşağısına, esfel-i safilerine de inebilir. İşte buradaki ince çizgiyi belirleyen şey nedir? Rabbimizin emirlerine itaat edip onun bizden istediğine tam teslim olabiliyor muyuz? Burada kastettiği şey zannımca o. Bir ayvayı dişler gibi ısır ısır ömrümüzü bitiriyoruz, tüketiyoruz. Ayva bir süre sonra biter değil mi? Elmayı alın ısırın, ayvayı alın ısırın, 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 bir süre sonra biter. İşte buradan buraya bitiyor hayat. Sürekli tüketiyoruz ömrümüzü. Isır ısır ömrümüzü, bir girdapta dönüyoruz yaşamadan günümüzü. Eğer biz Rabbimizin emirine, itaatlerine, kulluğuna karşılık vermezsek, bizden beklentilerini karşılamazsak her gün aynı girdap. Nasıl? Çok basit. Namaz kılmayan, iyilik yapmayan, kalbinde insanlara karşı kin, nefret, öfke barındıran bir insanın hayatına bakalım. Sabah kalktı, işe gitti, tekrar akşam eve geldi. Sabah kalktı, işe gitti, tekrar akşam eve geldi. O arada işte dedikodu, gıybet, yalan, şu bu falan neyse. Hayat bir ne? Girdap gibi sürekli onu dibe çekiyor. Sürekli dibe çekiyor. Ama diğer türlüsü sabah namazına kalktı, Kur'an-ı Kerim okudu, zikrini yaptı, işine gitti, öğle namazını kıldı, tövbe etti varsa günahı, sonra ikindi namazı, akşam namazı, o arada iyilikler, güzellikler, salih ameller. Hayat nasıl güzelleşiyor? Ve o girdapta değilsin artık. Seni dibe çeken bir girdapta değilsin. Ne yapıyorsun? Yükselen bir tarafa geçiyorsun. İşte burası da bize anlattığı kısmı. Burası da çok önemli. Deli gibi kutluyoruz yılbaşı doğum günümüzü. Deli gibi. Öldüğümüzde de yani insan öleceğine bir adım daha yaklaştığı için şey yapıyor. Konfetiler patlatıyor. Evini süslüyor. Bir gün daha yaklaştık ölüme. Aslında bu mantıkla kutlamıyor da. İşte bir yıl daha bitti diye alkış çalıp sevinip mutlu oluyor. İşte Allah'ın istemediği şeyler yapıyor mesela o gün. Burası da önemli. Yılbaşı ve doğum günümüzü, yani aslında insanın doğum gününün tekrar o gün gelmesi ömründen bir yılın daha bitmesi anlamında. 80 yıl yaşayacaksa 79 kaldı. 59 kaldı, belki 40 kaldı.
Ama bunu kutluyoruz. Burası da altını çizdiği bir diğer husus. Doğuma da ölüme de çiçekler gönderiyoruz, değil mi? Çocuk dünyaya geldi işte, ona bir çiçek gönder. Aynı insan büyüdü, yaşlandı, öldü, bir de çelenk gönder. İnsan çok tuhaf bir varlık, değil mi? Sevince de kedere de doğuma da ölüme de çiçekler yolluyoruz. Sevinirken de çiçek yolluyoruz, üzülürken de çiçek gönderiyoruz. Hep kutluyoruz. Asıl farkında olmamız gereken şey ne? Peki bizim bu hayatta Rabbimiz için bir şeyler yapmıyorsak kutlanacak hiçbir şey yok demektir aslında. Rabbimizin emir ve yasaklarına uymuyorsak kutlanacak hiçbir şey yok demektir aslında. Bunun aslında farkına varmalıyız ki Cem Karaca da burada bize bunu ifade ediyor. Zannımca benim çıkardığım, dinlediğimde hatırıma gelen, gönlüme düşen şeyler bunlar. Sizler de bunu dinlediğinizde veya duyduğunuzda ne hissediyorsunuz, ne dinliyor, yani nasıl düşünüyorsunuz, onu da bizlerle paylaşırsanız mutlu oluruz. Bir başka Zannımca adlı programımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Cem Karaca'ya Allah rahmet eylesin.
Eskiden karpuz idik, şimdi döndük biz hıyara.